Spiderman olarak anneme ev alıyorum. Maceram, Türkiye maceram part dört geldi. Bugün şehir merkezinde işler yoğundu. İnsanlar koşuşturuyor, arabalar korna çalıyordu. Hayat her zamanki gibi hızlı akıyordu. Ama o sırada Spiderman olarak bir planım vardı. Anneme hayatının sürprizini yapmaya az kalmıştı. Aslında biraz daha vardı ama kostümümü giydim. Dışarı çıktım. Ama bu kez ağlara sarılarak gitmeyecektim. Ulaşımımı daha çok modern bir elektrikli bisikletle yapmaya karar verdim. Bir sokak arasında motor kiralama şirketine vardım. Kostümle görünce çalışanlar şaşırdı. Spiderman ağ atmaktan yoruldu dedim. Herkes bir anda gülmeye başladı. Bugün değil, şehir dünya konuşacak. Bir tane tatlı amcam vardı. Amca dedim, biraz odun kırarak ya anneme ev alıyorum videosu yapıyorum dedim. Biraz odun kırabilir miyim? Tabii ki oğlum. Anne için her şey değer dedi. Elime baltayı aldım. Odun kıran Spiderman kim derse desin. Bugün için, annem için her şey yapmaya hazırdım. Benim aklımda tek bir şey vardı. Yıllardır hevesini, hayalini kurduğu annemin ev alma serüveninde bir adım daha atmak istemiştim. Oradaki devasa odun yığınını gördüm. Amca dedi, bak Spiderman evlat, böyle kıracaksın. Tamam dedim amca. Çünkü kahramanlık bazen büyük kötülüklerle savaşmak değildir. Bazen annemize bir yuva kazandırmaktır. Baltayı aldım ve çalışmaya başladım. Evet, e, başarmıştım.
Part beşi heyecanla beklemek için takipte Spiderman anne ev alma devam.
Odunumu kırdım.